Tekrardan merhaba. Şimdi birleştirme noktasını yapalım. Burada 5 zincir çekmiştik. 1, 2, 3. zincirin tepesinden giriyorum ve kaydırmamı yapıyorum. Şimdi burada bu boşlukları trabzanlarla dolduracağız. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpi üzerine alıyorum. Boşluğa bir ikili trabzan yapıyorum. Bir ikili trabzan daha yapıyorum. Ve sonrasında bu direğin tepesine bir tane dolduruyorum. Burada başlangıçta bu şekilde başlıyorum. Şimdi tekrar ipi üzerine aldım. Bu boşluğa bir tane yapıyorum. Bir tane de trabzanın tepesine yapıyorum. Bir tane boşluğa, bir tane trabzanın tepesine. Bir tane boşluğa, bir tane trabzanın tepesine. Şimdi bunu böyle yapmamın nedeni burası, yani boşlukları ikişer ikişer doldurursak marullanma olacaktır. Bu şekilde şöyle yaklaştırayım. İpi üzerine aldım. Bir boşluğa, bir de trabzanın tepesine. Bu şekilde ne yaptık? Çift yaptık burada. 1, 2, 3, 4 tane tek yaptık. Şimdi tekrar bir tane çift yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi yine bakın 1, 2, 3, 4 tek yapmıştık. Yine 4 tane tek yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bu sizin elinize göre, ipinizin kalınlığına göre, tığınıza göre değişecektir. Belki de siz tüm boşlukları çift çift dolduracaksınız veya tüm boşlukları tek tek dolduracaksınız. Bunu hep söylüyorum. Doğaçlama ilerleyeceksiniz penye ipte. Penye ipte bir sayı vermenin mümkünatı yok. Şimdi 4 tane teki yaptım. Şimdi bir tane çift yapıyorum. Ve Bu sıranın başına gelene kadar aynı işleme devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Şimdi burada yine 1, 2, 3. zincirin tepesinden giriyorum ve kaydırmamı yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekiyorum. İpi üzerine alıyorum. Tekrar aynı noktaya batıp ikili trabzan yapıyorum. Arada zincir çekmiyorum. İpi üzerine aldım. 1, 2, 3, 4 sayıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Pardon, 4 saymıyoruz. 2 sayı, 3 sayıyoruz. 1, 2, 1, 2, 3. Trabzanın tepesine girdim. İkili trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Bu boşluğa tekrar bir tane ikili trabzan yapıyorum. Arada zincir çekmiyorum. İpi üzerine alıyorum. 1, 2, üçüncüye 1 ikili trabzan, 2 zincir, tekrar aynı noktaya bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde V yapacağız. Tüm sıraya aynı işlemi yapacağız. Üçüncü trabzanın tepesine ikili trabzan, iki zincir, tekrar ikili trabzan, aralarda zincir yok. Tekrardan merhaba. Şimdi buradan devam ediyoruz. Bitirdik. Arada zincir yok. 1, 2, 3. zincirin tepesinden girdim. Şimdi hemen yandaki boşluğumuza bir sık iğne yapıyorum. Bir, iki sık iğne yaptım. Üçüncüyü şu trabzanın tepesine yapıyorum. Hemen yanındaki bu boşluğa bir tane daha sık iğne yapıyorum. Yani toplamda 4 tane sık iğne yaptım. Zincir çekmeden ipi üzerine alıyorum ve şöyle 3 kere de çıkıyorum. 2, 3. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bakın şuraya değil de şuradan giriyorum. Bakın şu şekilde bir sık iğne yapıyorum. İpi üzerine aldım. Bu boşluğa battım.
Tekrar 1, 2, 3 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine bakın şuradan giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tekrar ipi üzerine aldım. 3 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3 zincir. Burada 6 zincir çekeceğiz. 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. İpi üzerine aldım. 1, 2, 3 kere de çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı işlemi yaptım. Tekrar ipi üzerine aldım. Yine 3 kere de çıktım. 3 zincir çektim. Yine bu çiçeğimizi yaptık. Bakın. Yani 2 tane 3 zincirle çiçek yapıyorum. Bir tane 6 zincir çekiyorum. Bu ortası olacak. Şimdi bakın. Şuraya, yani şu bir tane burada boşluk kalacak. Bu noktaya bir sık iğne yapıyorum. Bu boşluğa 2 sık iğne yapıyorum. Ve şu yandaki boşluğa bir sık iğne yapıyorum. Toplamda 4 tane sık iğne yapmış oluyorum. Bu tekniği dantel örenler bilir. Maydanoz deriz buna. Maydanoz yapıyoruz kenarına. Şöyle kaydıracağım. Bakın. Şimdi tekrardan ipi üzerine aldım. Buraya değil, şu yandaki boşluğa girdim. 3 kere de çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı işleme burada da devam ediyoruz. Yine 1, 2, 3 kere de çıktım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Şu noktadan girdim. Çiçeğimi yaptım. Yine ipi üzerine aldım. 1, 2, 3 kere de çıktım. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Yine aynı yerden batıyorum. İpi üzerine aldım. 1, 2, 3 zincir çektim.
3 zincirimi çektim. Evet, bu şekilde bir tane daha yapıyoruz. Yani 5 tane trabzan yapacağız. 1, 2, 3. Üçlü zincirimi çekiyorum. Hemen buraya sık iğnemi yapıyorum. Bakın bu şekilde beşli trabzan, iki tanesinin tepesine üçlü çiçek yapıyorum. Bir tanesine beşli çiçek yapıyorum. Ve yanda bir tane V'yi boş bırakıyorum. Hemen bu noktaya bir sık iğne yapıyorum. Hemen bu boşluğa iki sık iğne yapıyorum. Hemen bu yanındaki boşluğa bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı işlem devam edecek. Ben sıramı bitirip tekrar döneceğim.